Pozitif enerji yüklenen Gülseren Hanım'ın özgüveninin artması için daha güzel bir gülüşe ihtiyacı var. Bunun için Doktor Melih Şengül'ün Bağdat Caddesi'ndeki kliniğinden içeri giriyor. Protez uzmanımız Doktor Melih Şengül fotoğraf makinesini eline alıyor ve Gülseren Hanım'ı gülümsetmeye çalışıyor. Sıra geldi değerlendirme ve tedavi planlama aşamasına.
Ee, biraz böyle sararmış dişleriniz, biraz yıpranmış. Diş etleriniz çok sağlıklı görünmüyor. Bir bakıma ihtiyacı var. Biraz bakımsız duruyor, değil mi?
Hı hı.
İçeride konuşuruz. Ancak fotoğraf çekerken ben şunu dikkat ettim. Bir duruş bozukluğu gözlemledim. Böyle sırtınızda, belinizde, boynunuzda bir pozisyon bozukluğu var gibi. Bununla ilgili bir rahatsızlığınız var mı?
yirmi yıl önce düşmüştüm ben. Omurgamda çatlak vardı.
Öyle mi? Peki, geçmiş olsun.
Doktorumuz Gülseren Hanım'ın dişlerini sararmış ve bakımsız kalmış buluyor. Ama daha önemlisi duruş bozukluğunu fark ederek fizyoterapist Hayrettin Çiftçi'den destek istiyor.
Biraz fark ediyorsanız sağ omuz da yukarıda.
Aynen, aynen.
Kapanışıyla dişlerinizle ilgili bir şey yaptırdınız mı hiç daha önce, geçmişte?
Sağ altta şey var, köprü var.
Köprü mü? Hmm.
Solda da diş bir tane var.
Şimdi o sağ altta yaptığınız köprüden önce orası uzun süre boş kalmış mıydı?
Evet.
Evet, yani bazen biliyorsun dişsiz kalma durumlarında çene o tarafa doğru meylediyor ve öyle adapte oluyor.
Evet.
Ee, bu sefer postür de değişiyor.
Sonra o ve kapanışınızla ilgili işte Melih Bey baktığı konu, dengesizlikler var. Onun omurgaya bin, binen bir e, yükü var. Yani omurgadaki dengesizliklere neden oluyor. Sırtınızda bunun yansıması oluyor ağrı olarak. Tamam mı?
Evet.
Yani boynunuzdan kaynaklanıyor bu.
Boyun ağrılarından kurtulabileceğini öğrenen Gülseren Hanım hızlı adımlarla fizyoterapi odasına geçiyor. Fizyoterapistimiz Hayrettin Çiftçi onun kaslarını gevşetecek uygulamalara başlıyor. Şimdiden rahatlamış görünüyorsunuz Gülseren Hanım. Üç boyutlu görüntüleme sistemleriyle dişlerin görseli alındıktan sonra doktorumuz değerlendirme yapıyor ve uygulayacağı tedavileri planlıyor.
Bu dişlerinizin bu kapanışıyla ilgili bir böyle ön dişlerinizde bir açılma olmuş. Fark, o sonradan gelişti değil mi? Yoktu.
Evet.
Şimdi işte bu neden oluyor? Ön dişlerdeki ayrılmalar, çok fazla diş taşı biriktiği zaman, diş taşı biriktikçe bazen birbirinden itiyor e, dişleri. O birikintiler dişler üzerinde yük oluşturabiliyor. Kapanış bozukluğu da varsa ki yan taraftaki köprünüzün geç yapılmasından dolayı o tarafın sarkıklığını yine demin konuşmuştuk. Burada da görebiliyoruz.
Orada bir kapanış bozukluğu var. Dişlerinizin birbiriyle ilişkisi de tam değildi. Onu şimdi biraz inceleyeceğim ben. Sonra bir tedavi planı geliştireceğiz sizin hakkınızda ama esas olarak güzel görünüp sizi on yaş gençleştirmek için dişlerde şöyle bir beyazlatma, temizleme, bir de birazcık şekil verme üzerine bir planlama yapmamız lazım.
Dişlerin estetik görünümünden önce fonksiyonel ve sağlıklı olmasına önem veren doktorumuz Melih Şengül, diş temizliği ve diş eti tedavisiyle başlıyor işe.
Evet, düzensizlikler var çenenizde. Bu taraf daha önce değiyor. Dolayısıyla çeneniz bir tarafa doğru aşırı derecede baskı görüyor. Bu dengesizliklere birazcık düzeltirsek yaşam kalitenize de katkı vermiş ol- olmayı umuyorum. Hastamıza şimdi bir temizlik ve bakım, uzun zamandır ihmal ettiği bu işlemleri tekrar geriye döndürerek kendisini sağlıklı bir hale getirmek önceliğimiz olacak. Ve ortopedik olarak o stabil olmayan dengesiz kapanışı da düzelteceğiz.
Gülseren Hanım, hem boyun ağrılarınızdan kurtulacak hem de sağlıklı bir gülüşe kavuşacağınız için çok şanslısınız.